Abi tuvalete gideyim şikayetçiyim. Ekmek almaya gideyim şikayetçiyim.
Bugün Diyarbakır'daki yurttaşlara en çok hangi zamlardan şikayetçisiniz diye sorduk. İşte mikrofonumuza gelen cevaplar.
Geçsen bir ekmek alırsan 25 milyon. Efendim şey alamışsan ki abi her taraf zam zam zam. Öyle değil abi. Gidiyorsan tavuk alamıyorsan, yumurta alamıyorsan, zeytin alamıyorsan ben ne yapacağım abi? Özür dilerim abi.
Vallahi bütün zamlardan şikayetçiyim ha. Vallahi yani gözümüzü açıyor zam zam zam, başka bir şey yok.
Bütün zamlardan şikayetçiyiz.
Yağ. 10 liralık indirimde yani milletin nasıl böyle kapış kapış geldiğini görmeniz lazım.
O kadar çok şeye zam geliyor ki artık takip eden her şeye zam geliyor yani. Hepsinden şikayetçiyiz yani.
Abi her şey zam, kurban olun.
Elektrik, market, doğalgaz, her şeyden şikayetçiyiz.
Türkiye'nin her şeyinden şikayetçiyim.
Çok yakıttan, elektrikten, yani bunlardan şikayetçiyiz. Çünkü bunlar gerçekten yani artık bayağı bir zamlandı yani. Yakıt alamıyorsun yani, arabayla gezemiyorsun.